Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel, farklı bir oya modeli yapacağız. Öncelikle iplerimi göstermek istiyorum. Yazmam Cenk marka 197 yağ yeşili. Yine Altın Başak'ta 197 numara ipi aldığınızda yazmayla birebir aynı renk. Diğer 3 rengimse 639, 41 ve 356 Altın Başak. Bu üç rengi kullanacağım çiçekleri yaparken. Zeminimi 197 ile tığladım. Şöyle göstereyim size. Yazmanın kendi rengiyle. Yine çimenimi de aynı renkle yapacağım. Çiçekleri de farklı renklerde yapacağım. Evet, şimdi oyamızın yapımına geçelim. Siz de kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. 21 numara tığ kullanıyorum. Tığlamam da 2 zincirle. Evet, şöyle ipimi tığıma sabitliyorum. Şöyle tığ battımdan girdim. Bir tane zincir çekiyorum başlangıç adına. Bir tane örümcek yapıyorum 2 tığ battı uzunluğunda. Tığıma 2 defa doladım. 1, 2, 3. tığ battısından girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2 tığımdan çıkardım. 2 zincir çektim, bir defa doladım. Buradaki trabzanıma minik trabzanlar yapacağım ikili. Baştaki zinciri de sayıyorum. 2 tane oldular. Bir defa doladım. 3 oldu. Bir defa doladım. 4 oldu. Bir defa doladım. 5 oldu. Devam ediyorum. 6, 7. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Oyamın tersini çevirdim ve şöyle en baştaki zincire ya da trabzana ya da araya battım. Bir zincir çekip ön yüzü çevirdim. Buraya 5 tane sık iğne yapacağım ilk önce. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi 10 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Girdim, kapattım. Bir tane daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şöyle girdim, kapattım. Yanına 5 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir zincir çektim. Yine 2 tığ battı uzunluğunda bir örümcek yaptım ve sıradan sayıyorum. 1, 2, 3. tığ battısına battım, kapattım. Bir zincir. Tekrardan 2 tığ battı uzunluğunda bir örümcek. 2 defa doladım. Sıradan sayıyorum. 1, 2, 3. Önce 1, sonra 2, 2, 2 tığımdan çıkardım. 2 zincir çektim, bir defa doladım. İkili trabzan yaptım. Bakın 2 tane oldular. Devam ediyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 7 tane yapıyorduk. 7 tane. 10 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çevirdim. Evet, burada baş kısma, zincire, araya, artık neresi olursa, yani baş kısmı olsun da en başa battım, kapattım, bir zincir çektim, çevirdim. 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane, 10 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. 10 zincirimi girdim, kapattım. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Yanına kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. Şöyle kaydıralım. 10 zincirimi de girdim, kapattım. Yanına 5 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5. Bir zincir çektim. Yine 2 tığ battı uzunluğunda bir örümcek yapıyorum. Ve sıradan sayıyorum. 1, 2, 3 kapatıyorum. Bu şekilde yazmamızın dört kenarını oluşturuyoruz çimen yaparak. Bakın böyle. Alt kısmımız böyle olacak.
Şimdi üst kısmına geçelim. Bir tane üst kısımdan göstermek istiyorum size. Şu ipimle göstereyim. Evet, üst kısmımızda da 3 tane fıstık yapacağız. İpimi tığıma sabitliyorum. Şöyle bakın, ilk 10 zincirlik yuvadan girişimi yapıyorum. 9 tane zincir çekeceğim şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çektim. Şöyle. Bu ipimi içe saklayacağım. O yüzden yukarı kaldırdım. Zincirimin altından geçtim. Bir zincir çektim, uzattım. 2. Hep aynı işlemi yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane bakın ilmek topladım. Tığıma dolayıp hepsinden çıkardım. Kapattım. Bir de aynı yere girip kapatıyorum. Hemen bir zincir çekip yandaki yuvaya geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aynı şekilde buradan da 16 tane ilmek topluyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tığıma dolayıp hepsinden birden çıkardım, kapattım. Ortadaki yuvamızın içine tekrardan batıp kapatıyoruz. Bir zincir. Sondaki yuvaya geçiyorum. Yine aynı şeyi yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 16 tane ilmek toplamaya devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. Tığıma doladım. Hepsinden birden çıkardım. Kapatıyorum. Bir de yuvama girip kapatıyorum. Bir zincir çekip makasımla kesiyorum.
Evet, bakın oyamız bu şekilde. Şimdi ben daha büyüttüğüm bir modelimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, biraz daha oyalayıp ütülediğimde de oyam bu şekilde oluyor. Diğer renkleri de bakın böyle kullandım. Yapmak isteyen herkese tavsiye ederim. Bence çok güzel bir model. Çok da şık duran bir model. Ben beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomun hemen altından kanalıma abone olup bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.